Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Diyarbakır'dan devam ediyor ve şu anda sizler için gıda sektöründe hizmetlerini sunmakta olan Ezgi Hanım'la birlikteyiz. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz.
Ezgi Kızmaz adım soyadım. Ee, aslen meslek olarak gıda mühendisiyim zaten. Ee, yıllardır bu sektörün içindeyim ben de. Gerek pastane gerek yemek grubu olmak üzere. Ee, deneyimlerim sonrasında böyle bir şeye karar verdik. İşte bir patiseri açalım dedik.
Peki efendim, burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Ee, şimdi ilk olarak işe başladığımız zaman e, Diyarbakır'da gördüğüm bir eksiklik vardı. E, pastane kültürü adı altında normal böyle hani bütün pastanelerin aynı olduğunu gördüm. Biraz yenilik getirmeye çalıştık. E, Diyarbakır'a bir ilk olsun dedik. Böyle bir Fransız konseptli bir pastane oluşturmaya çalıştık. Başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Pasta gruplarına giriyoruz. İşte dilim pastalarımızdır, normal yaş pastalar, e, bütün süt ürünleri, sütlü gruplar da var. Ee, onun dışında çikolata da yapıyoruz. yüzde yüz Belçika çikolatası kullanıyoruz. Evet. Ee, bu tarz ürünler, yani şerbetli ürünler dışında bütün patiseri grubu ürünlerini çıkarmaya çalışıyoruz.
Ben özellikle imalat sürecinizi merak ediyorum. İmalat aşamasında neler yapıyorsunuz?
Bu süreçte, imalat sürecimizde en önem verdiğimiz şey kadın istihdamı sağlıyor oluşumuz. Kendim de meslekte bununla çok karşılaştığım için e, bu bölgede kadınlara daha çok destek vermek istiyorum. Elimizden geldiğince destek vermek istiyoruz. İnşallah ileride daha da büyütüp e, daha çok kadına destek veririz.